Bu sorumluluğa hazır mısın? Şifa bir sorumluluk aslında.
Evet.
Şifa bir niyet aslında.
Evet.
Hani homeopatide de biz daha sonra belki geleceğiz o konuya ya da uyguladığımız bilinçaltı tekniklerinde ya da epigenetik aktarımların şifalandırılması sürecinde önce bunu soruyoruz.
Hı hı hı.
Yani bu şifaya hazır mısın?
Evet.
Bu şifanın sorumluluğuna hazır mısın?
Evet. Evet.
Bu hastalığı bırakmaya hazır mısın?
Evet.
Ya da hani kendi üzerine düşen ödevleri, görevleri, sorumlulukları, yükümlülükleri yerine getirecek misin? Önce buradan bir bakıyoruz ve o iletişimi kurarken tabii ki hastaya hasta olarak, yani hastalık olarak değil, bir hasta ya da danışana. Yani bizim için şu yok, yani hastalık değil, hastanın kendisi var. Ya da işte çalışma yaptığımız kişi var. Yani her kişi kendine özel, herkes kendi perspektifi ve ruhunun dersleri var.
Evet. Kendi yapısına göre değil mi?
Evet, onun için A'ya verilen Vermidon'la B'ye verilen Vermidon arasındaki fark bu.
Ne şey? Verilen farklı olma. Evet.
Hani A'nın ihtiyaçları başkadır. B'nin belki hayata bakış açısı A'dan çok başkadır. Daha dirençlidir, daha belki çakralarıyla baktığımızda daha sağlam yere basıyordur. Bunun için bütüncül olarak bakıyoruz. Tabii çakralar dedim. Bütüncül bakarken çakralar konusunda çok spekülatif, hani üzerinde çok tartışmalar olan bir duruma yol açıyor ama bütüncül perspektifte biz uyguladığımız yöntemlerde çakra perspektifini koyuyoruz. Çünkü her birinde bir organ ve salgı bezi ya da sistemler aktif. Dolayısıyla oradaki blokajların da derinlemesine ele alınması gerekiyor. Tabii ki bütüncül, hepsinde de bütüncül olması lazım.
Evet.
Evet.
Evet hocam.
Hı hı.
Dediniz ki hocam, yani kişiye göre biz tedavi uyguluyoruz. Yani kişinin yapısına göre.
Hı hı.
Bugün bana işte belki ne bileyim dediğiniz gibi çok iyi gelen bir şey başkasına iyi gelmeyebilir.
Evet.
O kişiyi hani anlayıp analiz etmek ve ona göre bir tedavi uygulamak daha iyileşme konusunda daha kalıcı olabilir.
Hı hı. Hı hı.
O çok güzel bir adım.
Evet.
Çünkü normal klasik tıpa <laughs> bir doktora gittiğimizde, yani geleneksel tıpta vesaire, kişi semptomlarına bakıyor.
Hı hı.
Ona göre de herkese aynı ilacı yazıp biraz ona çünkü hani
Evet. Hı hı. Orada şey var ama, şimdi biz hani şurada bir yanlış anlaşılma olmasın. Bazı kişiler için ilaç kullanması gerekiyorsa ilaç kullanmalı zaten.
evet.
Ben bir girişim, bir operasyona ihtiyaç varsa bunu yaptırmalı zaten.
Evet, evet.
Bunlardan başka olarak söylüyorum. Kişi diyor ki ilacımı alıyorum, şunu yapıyorum ama bendeki bu şey gitmiyor. Bendeki bu iç sıkıntı gitmiyor. Bendeki bu fizik bedendeki semptom gitmiyor ve bunun nedeni ne diye baktığımızda bizim elimizde bazı farklı teknikler, yöntemler de var. Mesela Schüssler mineralleri. Kişinin biyokimyasal yüz analizini yaparak bile bunu, onun ihtiyacı olan bedenindeki mineralleri tespit edip